Sevgili <clears throat> kitap dostları, kitap severler, evet, merakla gelecek kitabı bekleyenler, ben de sizi bekletmek istemediğim için bayram seyran demeden, evet, kitaplarıma devam ediyorum. Gizli Emir, Melih Cevdet Anday'ın romanı, 1970 yılında yazılmış. Roman, herkesin kurtuluşu nereden geleceği belli olmayan ama yine de direnç ve umutla beklediği ve beklemek zorunda olduğu gizli bir emirde aradığı ezici bir polis yönetimini ele alıyor. Olaylar daha çok gazeteciler, sanatçılar, özellikle ressamların ve asayişi yerleştirme olağanüstü teşkilatının kodamanları çevresinde geçiyor. Özgürlük ve sanat ilişkisi konusunda yoğun ve üstün seviyeli tartışmalarla yüklü olan roman, insanların uykularına varıncaya kadar bütün davranış ve düşüncelerini düzen altına almaya çalışan bir polis yönetiminde kurtuluşun nereden ve nasıl geleceği üstünde bir çağrıdır. Batı'da örneklerine rastladığımız bir türü başarı ile deneyen yazar bizi aydınların düşünceye kilit vurmak isteyen zorba yöneticiler karşısındaki sorumluluk duygusu ve direnç gücünün sınırları üzerinde düşündürüyor. Eser son derece akıcı dili yanında polis yönetimini en gülünç sınırlarına kadar götüren ve mizah çizgisinin çok üstünde yer alan nice ince alay ve yergileriyle daha da değer kazanmaktadır. Vedat Günyol incelemiş Yeni Gazete'de 16 Mart 1971'de. Evet, yorumu size bırakıyorum. İyi okumalar diliyorum.